Yıllardır abluka altında bulunan Gazze yedi Ekim'den bu yana İsrail'in acımasız saldırılarıyla karşı karşıya. Büyük devletlerin desteğini alan işgalci İsrail, orantısız şiddetin durması için yapılan protestoları da görmezden gelmeye devam ediyor. İsrail Başbakanı katil Benjamin Netanyahu ise kendi kamuoyundan destek bulma çabasında. Her fırsatta kullandığı dini argümanlar bunun göstergesi niteliğinde.
הצבנו למלחמה
Artık tek bir amaç için bir araya gelmenin zamanıdır.
את החמאס.
Zafere ulaşmak için hızla ilerlemek. Ortak gücümüzle haklılığımıza ve Yahudi halkının ebediliğine olan derin inancımızla Hamas'a karşı Yeşaya kehanetini göreceğiz. Ülkeden şiddet, sınır boylarından soygun ve yıkım haberleri duyulamayacak artık.
אנחנו ממשיכים על החמאס
Surlarına kurtuluş, kapılarına övgü adını vereceksin.
רק ההתחלה. במקביל אנחנו נערכים לכניסה קרקעית.
Netanyahu'nun sarıldığı Yeşaya kehaneti ne anlama geliyor?
Şimdi tabii yani Netanyahu çok sıkıştığı için yani Yeşaya, İşaya bölümü var Tevrat'ta, o ona vurgu yaparak aslında İsrail halkını, dindarları kendi etrafında toplamak ve motive etmek istiyor. Çünkü Yeşaya Asur tehdidi olduğu için o dönemde Yahudi halkı çok büyük bir şey içerisinde, korku içerisinde. Kuzeyde Kuzey Krallığı Asurların tehdidindeydi. Yani birinci, ikinci San, ikinci Sargon dönemi. Ve bu dönemde ortaya çıkan bir e, peygamber, üzülmeyin, e, gevşemeyin, yakın bir zamanda Mesih gelecek ve Allah'ın yani Yehova'nın, Tanrı Yehova'nın vaat etmiş olduğu Mesihi dönem başlayacak. Dolayısıyla bin yıllık krallık dönemi başlayacak ve arz-ı mev'udda yani vaat edilmiş topraklarda bu Tanrı'nın krallığı kurulmuş olacak.
Yeşaya kehaneti diyerek Gazze'deki katliamlarına dini kılıf bulmaya çalışan İsrail Başbakanı Netanyahu, üç bin yıl önceki düşmanları olan Amelikaları hatırlatarak işgal ordusuna bebekleri öldürün talimatı dahi verdi.
ביחס לצפון, אני חוזר ואומר לאויבינו, אל תטעו בה.
Şimdi gidin ve Amerika'yı vurun. Hem erkeği hem kadını, bebekleri ve emzirenleri, öksüzleri ve koyunları, develeri ve eşekleri öldürün.
טעות תעלה לכם ביוקר. טעות תעלה לכם במחיר.
Siyonizmin dünyaya dayattıkları nelerdir?
Savaşın şiddetini artırmak için Saul'un yapmış olduğu katliamlara bu sefer atıfta bulunuyor. Netanyahu ne demek istiyor? Ben diyor Saul'dan, Saul gibi, Saul'dan daha diyor, Saul'dan daha beterim diyor aslında yani. Saul diyor hiç olmazsa işte Amaleklerin e, sultanına, kralına merhamet etti. Bir takım hayvanları seçti ama cezalandırdı.
Ama ben öyle bir davranacağım ki Savul'dan daha şiddetli olacak. Yani Gazze'de Gazze'de işte hiç çoluk çocuk kadın demeden hepsini katledeceğim diyor adam. Yani soykırım ayetlerini okuyor.
Katil Netanyahu'nun sözünü ettiği Amalika alıntısında bebeklerin bile katledilmesi çağrısının olması Tel Aviv'in gerçek motivasyonunun ne olduğunu gözler önüne serdi.
Netanyahu son zamanlarda Tevrat ve İncil'den alıntılar yapıyor. Peki işgal ordusu uluslararası hukuku hiçe sayarak Gazze'de soykırımlarına devam ederken Netanyahu neden dini unsurları kullanıyor?
Tabii aslında bu işin teolojik ve teopolitik fay hatları var ve bunu İsrail zaten yetmiş senedir kullanıyor. Ee, kendi kuruluş amacını güderken de vaat edilmiş topraklara geldiklerini ve dolayısıyla Büyük Kutsal Savaşı başlatarak Nil'den Fırat'a kadar olan bütün toprakları ele geçirmeyi hedeflediklerini ifade ediyorlar. Ve bugün Netanyahu da kendini bu anlamda bu başarıyı gerçekleştirecek bir Romalı komutan gibi kendisini göstermeye çalışıyor. Ama istediği sonucu alamıyor. Büyük zayiatlar veriyor ve Gazze'de çok büyük bir direniş var. Bu direnişi de kıramıyor. Bir mola almak istiyor ve bu molada hem kendini toparlamak hem ne yapacağına karar vermek de istiyor. Dolayısıyla Netanyahu'nun her anlamda yenilmişliğinin yansıması olarak şu anda karşımıza duruyor. Dolayısıyla hem kendi siyasi geleceğini kurtarmak hem de bunu kutsal savaş adı altında e, belki de bütün coğrafyalarda böyle bir Siyonist ayaklanmayı sağlayarak onların daha büyük resimde hedefledikleri Armageddon, yani tek dünya devletine gidecek sistemi inşa etmek de istiyorlar. Çünkü Amerika'daki evangelistler de bu anlamda e, hassasiyetle çalışıyorlar ve Amerikan kamuoyuna ve tabii ki siyasetine de evangelistler ve oradaki Yahudiler, e, daha doğrusu Siyonist Yahudiler e, ciddi şekilde baskı yapmaya devam ediyor.
Siyonizm temelinde olaylara bakıldığı zaman pek çok kanlı eylem akıl ve vicdan dışı şekilde gerekçelendirilebiliyor. Çünkü Siyonizm adına her yol mübah anlayışı hakim.
İsrail'in amacı din savaşı çıkarmak mı?
Aslında din savaşı kisvesi altında, din savaşı çatısı altında e, kendi siyasetini, kendi bu Siyonist politikalarını uygulamak istiyor. Şu anda e, hani üç din, kutsal dinin e, mekanı olarak adlandırdığımız Kudüs'ün e, kendilerine ait olduklarını, orada Süleyman Mabedi'nin tapınağının olduğunu ve Mescid-i Aksa'yı yıkarak bu Süleyman Mabedi'ni yeniden inşa etmek istediklerini ifade ediyor. Bu zaten Siyonizmin e, biliyorsunuz düşüncesidir. E, ve bugün Gazze'nin baktığımız zaman bombalanan yerlerinde hem camiler var. Bir oldukça çok cami bombalandı. Kilise de bombalandı. Yani bu aslında Siyonizmin üç dine karşı açmış olduğu bir savaş. Aslında Yahudilik inancına da açmış olduğu bir savaş bu.
İşgalci İsrail aslında savaşı kaybettiğini biliyor ve Gazze'deki sivillere yönelik soykırımlarıyla dünyada savaş suçlusu ilan edilmemek için dini söylemlerle saldırılarını meşrulaştırmaya çalışıyor. Özellikle Siyonizm'den hareketle bir inanç sistemi üzerinden bu savaşı daha teopolitik bir fay hattına yayarak Amerika ve İngiltere gibi Anglo-Sakson çatısından da destek almayı planlıyor.